Bir tip deyip yine bir şey düşünebilirler. Yani obje diyeceksek arkamdaki her kitap bir obje. Ve kitaplığımın önünde çekeceğim. Ama kastettiğin şeyler eğer işte arkaya koyduğum bayrak veya Atatürk fotoğrafı falan gibi şeylerse, yani Türk bayrağı var, Arnavut bayrağı var. Şimdi ben Arnavutum, Arnavut göçmeniyim, Arnavutluk'ta doğdum, Arnavut vatandaşlığım var. Yani Türkiye'de büyümüş olsam da ben bir Arnavutum. E kendi milletimin bayrağını saklayacak da değilim. Saçma olur ya, o bayrağa bakıp da hala ne olduğunu anlamayan da var. O ne bayrağı diye soruyorlar.
Milli şair, düşünce insanı, gazeteci ve öğretmen Mehmet Akif Ersoy Atayurdu'nda anılıyor. Arnavutluğun başkenti Tiran'da Eğitim Bir Sen'in düzenlediği sempozyum ve resim sergisi İstiklal Marşımızın tam da doksan beşinci kutlama yılında işte böyle güzel bir organizasyonla Tiranlara ve tüm buradaki katılımcılara kapılarını açtı. Biz de hemen Eğitim Bir Sen ve Memur Sen Genel Başkanı Sayın Ali Yalçın'a mikrofonumuzu uzatacağız ve bu organizasyonun detaylarını öğreneceğiz. Efendim burada kimler Arnavut, kimler e, Türk bilemiyoruz. O kadar birbirimize benziyoruz ve gerçekten çok isabetli bir tercih olmuş. Atayurdu'nda diyelim ve detayları da sizden alalım.
Evet. E, Mehmet Akif Ersoy Türkiye'de Milli Mutabakat metnimizi, e, İstiklal Marşımızı yazan e, münevverimiz, mütefekkirimiz. Dolayısıyla e, Mehmet Akif Ersoy Türkiye'nin bir ortak kimliği ama bir Arnavut. E,
Hani o yüzden diğer ne kaldı? Türk bayrağı. Türk bayrağına bakıp da alerji duyacak varsa zaten beni izlemez herhalde. Yani Türk bayrağından rahatsız olup da beni niye takip ediyorsun zaten, o da bambaşka bir konu. Hani öyle insanları ben zaten burada istemem. Atatürk için diyorsan eğer, evet şimdi Atatürk düşmanı ya da Atatürk antipatisiyle büyütülen ya da Atatürk hakkında fazla bilgi sahibi olmayan ve çevresinde Atatürk karşıtlığıyla yetiştirilen insanlar bu kanala geldiğinde belki de dokuz on tane videomu izleyecekler ve fikirleri değişecek. Ama en başında ha bu da zaten Atatürkçü, bu ne anlatacak ki diye düşünüp çıkma ihtimalleri var, doğru. Yani bu konuda bir şey söyleyemem. Ama sırf öyle insanlar var diye hani Atatürk'ün fotoğrafını da kaldırmam. Ya söylediğin şeyin doğru olduğunun farkındayım. Kendince hani iyi bir tavsiye vermek istiyorsun. Doğru. Öyle insanlar var çünkü gerçekten. Aha Atatürk varsa izlemiyorum. Halbuki bir izlese belki fikri değişecek. Ama sırf öyle insanlar var diye ben Atatürk'ü de arka planda bırakmak istemem yani. O benim için bir atadır. Bu ülkenin kurucu lideridir. Başbuğudur, kahramanıdır. Ben de onunla alakalı okuduğum kitaplarda hep ona hayranlık duydum. Onun karşıtı olan kitapları okuduğum halde hakikaten bu adam iyi bir kuyruk acısı bırakmış diye düşündüm. Atatürk'ü kendime yakın görüyorum o yüzden. Bu yüzden de hani Atatürk'ü oraya koymaktan imtina edecek bir insan değilim. Varsın beğenmesinler, ön yargıyla yaklaşsınlar, izlemesinler, problem değil yani.
Hani kanalı bu büyütecekse büyütmesin, problem değil. Devam.
Baban nerede diye sormuşlar.
Bu konuda.
Mezarda kardeşim. Bu soruyu kaç kaç kere daha cevaplayacağız yani?
Allah rahmet eylesin adam. Şöyle söyleyeyim, ben şu an elli iki yaşına girdim, yani elli biri doldurdum. Adam bugün elli beş yaşında ve mezarda arkadaşlar. Bunu da vurgulayayım ki aklınızda kalsın.
Yani Muzaffer Tema değil.
Yani bu sefer tema değil.
Evet.
<laughs>
Bir tip deyip yine bir şey düşünebilirler. Yani obje diyeceksek arkamdaki her kitap bir obje. Ve kitaplığımın